Merhaba canlar, şimdi bebişlerimizin bebek arabasını kuracağız hep birlikte.
Evet, hadi bakalım. Oğlum. Evet, şimdi bu markayı aldık özellikle. Başka zaten ikizler için başka pek fazla marka yok. Fazla seçenek de yok. Bunun burada bir mandalı var. Şu mandalını çekiyoruz. Şöyle açınca hop kurulmuş oluyor.
Olmuş oluyor.
Birinci puseti de şöyle anneye dönük yapalım. Bu
Pusetlerin yönlerini değiştirebiliyoruz.
Evet. Bu farklı bir mekanizma. Bunsuz olmuyor. Pusetleri değiştirdik çünkü, değil mi Zeyno?
Evet.
Biri böyle.
Bu aldığımız arabanın modeline ait pusetler değil bunlar.
Evet.
Biz başka modele ait pusetleri aldığımız için mecbur aparatla takılmak zorunda.
Ürün böyle.
Böyle bebekler birbirine bakabilme özelliği var.
Evet, ister böyle, istersen değiştirebiliyoruz.
Değiştirilebiliyor.
Artık.
İkisi anneye de bakabiliyor.
Evet, şöyle basınca şöyle değiştiriyoruz hemen mandalına basıp.
İkisi dışarıda bakabiliyor. Değiştirebiliyoruz hemen.
Şöyle. Şöyle oturuyor. Şunlar şurada mandalına basınca şöyle değiştirebiliyoruz hemen.
Bunu bu tarafa da çevirebiliyoruz.
Şöyle.
Böyle.
Şöyle arabamız oldu. Ama tabii en ideali annemiz kendi bebeğini isteyecektir.
Evet. Herkesin kendi tercihi ama en ideali de bebeklerinin birbirine bakması daha en doğru karardır bence.
Ya da biz öyle düşünüyoruz.
Tabii bizim düşüncemiz.
Evet. Şöyle yapınca pusetler hemen oturmaya başlıyor.
Yönlerini siz kendiniz de ayarlayabilirsiniz.
Bu kadar.
Bu kadar.
Aynen. Şurada da var, şöyle emniyeti gösterelim. Aşağı inebiliyor. Yukarı çıkabiliyor. Şöyle. Şimdi pusetlerini çıkaralım. Arabalarını koyalım. Diğer taşımamızı da koyalım.
Tamam.
Şöyle çıkaralım bunu da.
Pusetler genelde bir yaşına kadar kullanılır diyorlar ama bence bebeklerin kilosuna göre göreceğiz.
Göreceğiz bakalım. Evet. Bunu da anne yanına doğru mu çevireyim? Birbirine mi çevireyim bunu? Şöyle.
Evet.
Biri böyle arkadaşlar.
Bu da aynı pusetler gibi dört farklı yönde yön değiştirebiliyor.
Evet.
Ama bizim tercihimiz bebeklerin birbirine bakması.
Evet.
Birbirlerini daha güvende hisseder bebekler.
Evet. Bunları da takalım.
Bu da bu şekilde durabiliyor.
Bu şekilde duruyor. Bir de bu var.
Şöyle.
Bebeklerin böyle ayak örtüleri var.
Kışın.
Kışın örtmek için.
Evet. Biraz büyüğüz ama şöyle takacağız.
Böyle. Bunu da böyle yaptık mı?
Evet. Diğeri şimdi altta kalıyor, takamıyorum.
Diğeri de altta kalıyor. O da aynı şekilde bunun gibi takılıp böyle kapatabiliyorsun.
Evet.
Ve ekstra burada fermuarı var. İstediğin zaman açılabiliyor. Daha da kapatılabiliyor.
Evet, komple kapatabiliyorsun.
Şöyle komple kapatabiliyorsun. Bir de bir özelliği daha var. Buradan istediğin gibi bebeği kontrol edebiliyorsun.
Evet, burada da böyle bakacağız.
Biz çok beğendik. Gerçi başka pek bir seçeneğimiz yoktu. İki markada daha vardı ama bu markayı daha çok uygun gördük kendimize.
Evet. En idealimiz bu.
Bu şekilde.
Evet, alttaki bebiş biraz yere doğru kalıyor ama ona idare edeceğiz artık. Başka yolu yok çünkü.
Evet, başka yolu.
Çünkü bunu böyle sabitleyip kullanacağız.
Biz yan yana ikiz bebek arabasını tercih etmedik.
Evet, yok onu beğenmedik çünkü.
Çünkü çok fazla önermiyorlar.
Evet.
Rahat gezemiyormuşsun, kaldırıma çıkamıyormuşsun, asansöre binemiyormuşsun, AVM'lerde giremiyormuşsun tekli kapılarda.
Evet. Böyle güzel.
O yüzden altlı üstlü bebek arabalarını tercih ettik biz de.
Bu da biraz uzun ama idare edeceğiz. Böyle. Gördüğünüz gibi gayet de güzel. Hareket etme şekli de gayet iyi. <laughs> Güzel. Devam et sen.
Bunu daha çok bebeklerin birbirine bakması bizim tercihimiz ama bu pusetler için daha çok geçerli. Bunda bence iki bebeğin de dışarı bakması daha güzel.
Evet.
Hayatım bunu bir de bu tarafa doğru çevirelim mi?
Tamam. Bu da en altta şansımızın yeri.
Bebeklerin dışarı bakması daha iyi. Evet.
Şansı da gezdirdiğimiz zaman en altta onun yeri olacak.
Bunu hayatım. Bir de bunu ters çevirelim mi?
Tamam. Şöyle mekanizmasını zaten bastığımızda direkt geliyor. Şöyle de tutabiliriz.
Evet. Eğer ki bu koltuğu kullanırsak bebek koltuğunu dışarı bakmaları daha iyi.
Evet.
Diğer türlü bebeğin sıkışma ihtimali göz önünde bulundurmak gerekiyor.
Evet.
Bu şekilde bebek birbirine sıkışmıyor.
Böyle biraz daha gayet de iyi.
Tabii tercih sizin.
Yukarıya kaldırdığımız zaman ayak kısmını çok fazla mesafesi de gayet de var gibi duruyor.
Evet.
Problemi yok. Ekstra bir sıkıntısı olacak sanmıyoruz.
Evet. Buradan da boyunu ayarlayabiliyoruz.
Evet.
İstediğimiz şekilde şöyle göstereyim.
Tamam.
Şöyle boyuna göre. Zaten bu her bebek arabasında var bu kilit oynamasın diye.
Evet.
Bu şekilde canlar.
Gayet de güzel. Biz beğendik.
Biz beğendik. Bizim onayımızdan geçti.
Dediğimiz gibi zaten başka seçeneğimiz de yok fazla bizim. Değil mi?
Evet.
Evet.